TUSDATA'dan herkese kocaman merhabalar. Sevgili arkadaşlar, bizim iki ayrı soru kitap serimiz var. Bir MediTus, iki Klinisyen Prime. Şimdi bunların farklarını ve benzerliklerini şöyle bir açıklayalım. Öncelikle farklar. MediTus kitapları defter boyutundayken Klinisyen Prime kitapları büyük boy formatta tasarlanmış. Soru sayılarına geldiğinde MediTus serilerinde ortalama 1000 soru varken Klinisyen Prime'da her ciltte yaklaşık 2000 soru var. Kağıt kalitesine baktığımızda MediTus kitapları kaliteli ikinci hamur roman kağıdına basılırken Klinisyen Prime kitapları birinci hamur beyaz kağıda basılmış durumda. Ama benzerliklerine göz atarsak her iki serinin de içeriği TUSDATA'nın uzman eğitmen kadrosu tarafından hazırlandı. Aynı sorulara yer verilmemekle birlikte aynı bilgiler farklı formatlarda sunuldu. Her iki serinin de zorluk düzeyi açısından birbirine denk olduğunu söyleyebiliriz. Açıklamalara baktığımızda her iki seride de tüm şıklar açık, net ve detaylı bir şekilde analiz edildi. Her iki set güncel textbooklar esas alınarak hazırlandı ve en yeni bilgilerle donatıldı. Sonuç olarak hedeflerinize ve çalışma sürenize göre her iki seriden dilediğinizi gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. TUSDATA her zaman yanınızda.